Bang with the O.
But I don't give a fuck 'cause I'm a man for myself. For myself.
And I'ma fuck with y'all, cuz I want to.
People always told me that I wouldn't do shit. Just another one.
Casino Pro'dan herkese merhaba kardeşlerim, canlarım. Bugün yeni bir videoyla sizlerleyim. Yanımda kardeşim Polat var. Polat Alemdar.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben RPG Polat.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm?
Ben abim için yaşamayı göz almış.
<laughs> Evet, evet, evet. Ben bu Polat görüyor musun? Yani ve geri dönüş saatleri
Hadi 70-80.
200, 300, 500. Ya arkadaş sen var ya, diler ki dilek dilemem bile. Evet. Her şey güzel, tıkırında çekim yapmaya devam. Arada rulete bulaşıyorum. Rulete bulaştığım zaman para yatırıyorum. Aha! Ya bu var ya, bu geri ödeme saatlerini bilen arkadaş var ya, çok fena.
Alnından öpüyoruz onu.
Alnından öpüyoruz. Boş lan.
Şeyi açık unuttuk abi. Turboyu onunla.
Dur bakacağım.
Güzel artı bir.
Ne çıktı? J çıktı. İyi, 66 70K para aldık, iyi. Yapmasaydım bunu. Lan 2000 lirayla 74.000. FreeSpin'i kaç liraya alınıyor ki? 140 bin. <laughs> Neyse yani bu arkadaş biliyor ya. Geliyorum ben hemen.
Tamam.
Getirtir sen de FreeSpin'i. Başa da white'lı getir.
Hani getirtemedin.
Abi 5 saniyelik bir ara.
<laughs> Amına koyayım. <laughs> Bir işe de yarala.
Abi 409'a çıkarmıştı. 351.
Gel.
Abi bizim yan yanayken var şansımız. Ben sensiz bir hiçim.
Dur. Haydi şeyi kapatalım, hızlı döndürmeyi. Son tur şov yapacak işte.
Çarpanlar.
Aha, baştan yaptı lan. Tamam. 20K iyi. Şey gelse, şu çarpan semboller var ya. Şunlardan da bağlayan hiçbir şey yok ki.
Yanlış diledik abi. Bağlamalı çarpanlardan gelsin.
Bunu öyle dile, bunu böyle dile. 3 tane white aynı anda gelse var ya, şundan 3 tane. Ana 2 tane geldi. Şuna bakar mısın?
50, 75.
75K.
Tertemiz abi.
Ulan var ya. Şu.
Güzel.
İyi. 466'ya çıktık. 125-130K temiz, kılçıksız. Şöyle ver bari. Amına koyayım, 10 yok ki. Şimdi satın alacağız da. 25 daha vereyim de öyle satın al. Ne var? Aha. Aa, bağlamıyor. Gördün mü?
Bir bağlasa 300-400. Hem de harf bile yoktu abi.
Sokarım X-Ray'ine şimdi ha. Oy. Neyi verdi? J yok.
Ah siktir ya. 192. 192'ye satın alabiliyorsun zaten. Doğru. Şimdi White'ların inmesi gerekiyor. White inecek. White, white.
Çarpanla white aslında hadi.
Aa. Oy. Oy. <laughs> Çatlat.
Tek elde. Tek elde çıkardı.
Çatlat da geldi. İyi iyi. Hadi bir de çarpanlı.
Tertemizi çıkardı.
Hadi çarpanlı. Oo.
Oy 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 oy.
X-Way'in içine var ya. X-Way'in içine harf gelirse çok güzel. Adam değil ya. Harf gelecek ki wild, wild, wild neyse.
Vay'ı çoğaltacak.
Wild aynen <laughs> çoğaltacak aynen. Lan bir de çarpan gelse.
A ya da Q çıkar Vice'lardan.
Q çıktı. Ya güzel para atıyor. Bir de çarpan artsaydı. Şuraya. Adam geldi ya. Adam yok ki. Şuna bak.
Abi basınca bir şey yapmıyor abi.
Hadi lan oradan. Çarpanlı adam lazım. Çok fazla white var. Hadi ya.
At işte şimdi J'lere bir Vice.
A'lara 4 tane. 4 tane olarak büyüttü ha.
J'leri bir büyütseydi. Abi tertemiz 500.
500.
Tamam yeter ya. Başka bir vırt yok değil mi?
Yok abi.
Şuna bakayım mı lan?
Diğeri bölmeli. O bölmesiz white'lı.
150 bin. 210 bin. Alayım mı? 210 bin. Demin alınıyordu. Şimdi kapandı. Biraz önce satın ala çıktı.
Niye öyle yaptı? 150 mi?
Dur. Gitme lan. Burası white, burası da white.
Bir de çarpanlı white lazım.
İyi, 28K veriyor bak bir elde. Bol bol harf gelecek, harf harf. Hadi çarpanlı white ya. Ana hiç harf yok ha. Görüyor musun bak bak. Kolpayı görüyor musun? Gördün mü, kolpa yaptı bize.
Böyle şu çarpanlı white'larını atalım.
Atma amına koyayım, ananın mezarına götür ha. Evladı. Şu yukarıdan inen çarpanlardan inmiyor mu ya? 90K. 100. Şuna bak ya.
Hiçbir şey yapmadım.
Çarpanlı white'ı indirmediği için hiçbir şey atmıyor.
<clears throat> Bence bundan kaçalım abi. Kar kardır.
Yok dur. Şundan bir tane daha alalım. Hı?
Güzel bir base. Bir de çarpanlı sembol. Şu çarpanlı white'larını atalım.
Ana ne sinema çevirdin ama.
Aha.
Aha da şey yok ki. Çarpan yok. Çarpan lazım. Şu iniyor ya. İnmiyor hala. Hala inmiyor. İnatla inmiyor bak.
White'ı bu sefer göte mi? Başta değil miydi?
Şey bir sağa veriyor bir sola veriyor abi.
Sağa veren mi boş acaba? Sola veren mi boş? 68K attı ya. Sektir ya. Başa white gelmediği için pek de bir anlamı olmuyor. İndirmedi ha. Bir tane çarpan şey çarpanı yükseltenden indirmedi. Tamam, bundan aldıydık. Bak bu sefer white'ı başa verdi.
Şimdi Vice sağ ver.
Hadi bir çarpanlı ya abicim, şu çarpanı arttır ya. Evet, ne çıkacak? Şunun artması lazım. Şuralara şövalyelerden. Gitti adama verdi ya. Anca bağır anasını satayım. İşi gücü dümen ya. 10 nerede? Ananı avradını sikeyim. 10 nerede? 10. Heh, şimdi gel. Oo, iki tane birden geldi. Dur.
2 2.
İyi. İyi. 5 çarpan oldu.
Tamam, bunların hepsi white'a dönüşecek. İyi.
Güzel.
Gider ayak kurtardı ya.
Böyle oğlum J'leri. Lütfen lan.
Tam kadını böldü ya. İyi.
316.
İyi.
Kaçalım abi, kalbim dayanmıyor artık.
<laughs> Açalım tabii canım. 450'de çıkacak kadar 2000'den bir çevireyim. Ya bütün gün oturuyoruz, bunu bekliyoruz sonuçta. Yani bu RTP saatlerini bekliyoruz. Hepsi white olacak. Bak. <laughs> Ne oldu? Tamam, 8000 aldık hadi.
Oh. At oraya Wild.
Kadın attı. Son tur. Tamam. Kardeşlerim, canlarım, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Cansınız. İyi ki varsınız.
Bol bol yorumlarınızı bekliyoruz canlar.
Evet. <laughs> Evet. Abone olup yorum yapmayı, <laughs> kanalda like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.